Çocuklar şimdi Yusuf'la Fatih Selim Orbeez'leri suya atacaklar. Bakayım Fatih Selim'inki küçük Orbeez suya döküyor. Şimdi onlar o kadar büyüyecek ki. Ay Fatih Selim kocaman olacak onlar, biliyor musun? Küçük küçükler ya şimdi. Yusuf'unki de büyük Orbeez. O kadar büyük olacak ki Yusuf'unkiler böyle dev gibi olacaklar. Bakın farka.
Benimkiler küçük mü olacak?
Evet, seninkiler küçük ama yine de büyüyecekler. Yusuf'unkiler birazcık büyük, daha da büyüyecekler. Yani hafif büyük olacak. Ama Yusuf'un daha az var, senin daha çok var. Çünkü küçük küçük olduğu için senin daha çok var. Ay o dökülmedi, o döküldü onlar hep yerlere Fatih Selim. Tek tek onları içine atman lazım. Hiç ziyan etme. Yusuf hafiften başladılar sanki bak. Bak görüyor musun Fatih Selim, seninkiler de. Birazdan kocaman olacaklar bunlar, dev gibi. Göreceğiz, çok merak ediyorum. Yusuf ne kadar büyüyecekler anneciğim?
Babam ne yapıyor? Bayağı büyük oluyorlar. Bu kadar bir top oluyorlar.
Gözün kadar top mu oluyor?
Evet.
Vay, görüyor musun? Göreceğiz şimdi. Büyümesini bekliyoruz.
Ne yapıyorsun bunları?
Şu Orbeez'lere bakar mısınız? Ne kadar büyümüş oğlum.
Anne çünkü 2 gündür bekliyor bunlar.
Evet, çok beklediler. Peki küçükler nerede anneciğim?
Bunda.
Şimdi onları sık bakalım, içinden küçükler çıksın. Bakın şimdi sıkınca içindeki küçük Orbeez'ler çıkacak meydana, bakın.
Onu
Ay Yusuf <laughs> nasıl bir şey o? Aa.
Oh.
Aa, nasıl çıkıyor içinden?
Etrafa mı dağıldı?
Dağılsın, bir şey olmaz, toplarız. Onlar mecbur dağılacak onu sıkarken. Makasla keselim mi?
Olur.
Evet hadi. Bakın şimdi nasıl yapacak. Nasıl dökülüyor Orbeez'ler, şuraya bakın. Oo, içinden ne çıktı Yusuf onun? Bir şey çıktı. O ne anneciğim? Işık mı? Aa, ışık sistemi vardı ya bunda, o yüzden.
Ben hatırlamıyorum. Yere atınca ışık ses.
Evet, ışık yanıyordu ondan yere atınca. Bakar mısınız şundan çıkan Orbeez'lere? Ne kadar çok çıktı.
Anne bir şunların büyüklüğüne bak.
Anneciğim ne kadar farklı değil mi ikisi birbirinden? Şunlara bakın nasıl büyükler ya. Yusuf peki bunları bir şeyde ezelim mi?
Anne.
Şu büyük olanları ister misin?
Hayır küçükleri ya.
Bakın şimdi Orbeez'leri nasıl ezecek Yusuf. Küçük Orbeez'ler şu an püre haline gelecek. Dök bakalım içine. Heh. Ay dökülüyor hepsi, eyvah.
<laughs>
Dökülürse toplayamayız ha. Çok fena olur Yusuf.
Anne bu arada içinde azıcık daha kaldı.
Olsun, tamam, onları da sonra bir dahakinde ezeriz.
Hayır.
Hepsini bir kere de mi ezmek istiyorsun?
Evet.
Tamam, ez bakalım şimdi. Şimdi bakın Yusuf ne yapacak? Çok değişik bir şey yapacak Yusuf. Onu bir sıkacak, alttan Orbeez'ler nasıl çıkacak bakın.
Anne 3, 2, 1.
Bastır. Öyle değil. Heh, öyle evet. Bastır bastır bastır. Ay Yusuf. Şuna bak. Çok kötü oldu. Ya. <laughs> Hiçbir tane bile bütün Orbeez kalmadı. Hepsi parça parça oldu. Sık iyice. İyice bastır bastır bastır.
Şimdi ver bakayım onu. Ver bir. Bakar mısınız şuna? Bakayım. Bu ne ya Yusuf?
Iy.
Orbizlere bak ne hale geldi.
Anne, bir tane yapalım.
Büyüklerden de yapmak ister misin? Tamam. Al bakalım. Heh.
Bakalım bu ne kadar olacak.
Ama bir tanecikten ne olur Yusuf ya? Onu anlamayız bile olduğunu. Sık bakayım. Ha, çıktı bile ama <laughs> anlamadın çünkü o çok bir tanecik diyor o yüzden. Gitmiş değil mi? İçinde var mı bakayım? Bak içindeki gitmiş. Aşağıya inmiş o. Püre olmuş. Biz oynamaya devam edeceğiz çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.